İkimiz bir araya geldiğinde canı sıkkın olan genelde ben olurdum. Bu gece istisna galiba. Bilmeden seni incitecek bir şey mi yaptım Leyla?
Yok, mesele bu değil.
Nedir?
Ben seninle görüşmekten rahatsız oluyorum Galip.
Ya.
Böyle pat diye söylediğim için beni affet.
Önemli değil, devam et lütfen.
En başında ikimizi bir araya getiren acayip tesadüfler oldu. Hatırlarsın, Akın'ın iftira olayıyla başlayan. Ama acayip tesadüfler bitti. Keyfi görüşmeler başladı.
Doğru. Gece yarısı kahve bahanesiyle kapını çaldım. Ofisine sana sormadan geldim.
Galip bak dinle. Eğer benim gibi olsaydın bunların hiçbiri dert değildi. Seninle beraber olmaktan mutluluk duyardım.
Benim gibi biri ne demek?
Bir karın var. Bir çocuğun var. Bütün Bursa'nın saydığı bir ismin var. Bense gördüğün gibi bir başımayım.
Yani?
Sen bana ne söylemiştin hatırlıyor musun? Erkeğin en tehlikelisi bir kadından yara alıp diğerine yarasını sardırır demiştin.
Haklısın. Görüşmemeliyiz. Ben özür dilerim.
Bir şey söylemek istiyorum. Ama duyar duymaz unutman şartıyla.
Peki söyle.
Kadının, yani eşin, bence çok şanslı biri. Her kadın yerinde olmak isterdi. Bunu bil. Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Yine bekleriz kızım.
Mutlaka geleceğim.
İyi geceler dede.
İyi geceler Çelebi.
Neyin var?
Ülser. Bugün ikidir yoklayıp duruyor.
Abi. Leyla Hanım.
Merhaba Akın.
Merhaba. İkiniz nereden geliyorsunuz böyle?
Gedikli'den. Leyla Hanım'la Dede Fikri'yi tanıştırdım da.
Ya. Leyla Hanım tanımıyor muymuş Dede Fikri'yi?
Maalesef.
Hayret. Bir gazeteci olarak büyük bir eksiklik. Değil mi?
Bu saatte sen nereye?
Gedikli'ye. Hafta sonu için rezervasyon yaptıracağım. Neyse. Ben sizi fazla tutmayayım. İyi geceler Leyla Hanım.
İyi geceler.
Abicim, iyi geceler.
Sana da. Özür dilerim. Akın'la karşılaşmak istemezdin herhalde.
Niçin özür diliyorsun ki Galip? Haklıyım işte. Ah, ah.
Leyla iyi misin sen?
Midem. Çok fena tuttu yine. Çantamda ülser ilacım olacaktı. Sonuncusunu sabah almıştım.
Eczane.
Allah kahretsin.
Nöbetçi eczane bulalım gel.
Kahretsin. Ah.